Arkadaşlar bugün size bunu çektiğim şeyi göstermek için. Demon Hatrix X olacak bu, özür diliyorum. Çok istediğim saklanmayı, söylemedim ben o şarkıyı. Sözcükler söylemedim ben o şarkıyı. Sözcükler dizili şurama. Gülümsedim, iyi değilim ki ama sen neyken burada nefesim ferah. Bana çok iyi gelmişsin vuslat. Çok yakında sana söz korkmam yanında olmasan da. İzin verince kalbime giresine sohbet edince çekinmeden her şeye beni zincirleyen tüm sırlardan, tehlikeli yapan yaralardan yürürüm hiç korkmadan, koşalım hızla kötüyü aldırmadan. Arkadaşlar şöyle bir şey sizler için yazdım. Ben kısa videolarda gösterim daha bitmedi. Yüzüm hoş, yüzün hoş ve asi, her an parlamanlık. Neyse. Severim, bay bay. Şunu da şuraya koyayım. Sonra video çekerim. Like atmıyorlar ki. Boşuna boşuna çekiyor.
Geçti. Ben böyle kaldım. Yukarı tırmanacağım.
Gerçekten boş boşuna çekiyor. Neyse onlar mutlu olsunlar. Benim kanalım büyüsün de. Başka istediğim bir şey yok. Zaten para da kazanmama gerek yok ki benim. Ben insanlar mutlu olsun diye yayınlayan birisiyim. Zaten paraya da ihtiyacım hiç yok zaten. İnsanlar mutlu olsun diye öyle yayınlıyorum. O yüzden sorun değil. Onlar mutlu olsun. Bugün Ekim. Bugün çocuk bayramı. Ben şunlara güzel bir video yayınlasam. Şu çocukları bir güldürsem. O kameranın arkasından güzelce bir gülsünler.
Güldüreyim ya. Şimdi düşüneyim neler yaptım. Belki onlara şunu mesela şimdi örnek bir denesem. Mesela şöyle bir şey hızlandırıp yapsam. Ondan sonra onları şöyle göstersem. Çocuklar mutlu olsun. Ama bunlar mutlu olsun da. O zaman ben şöyle bir yapayım yani. Sonra onlar. Bunlar rastgele birisine yollarım. Kim abone olur? Zaten abone olmak da kötü bir şey değil ki. Ay. Ben de küçüklerle yaparım. Mesela onlar pembeyi sever. Ayırayım. Şimdi kalkamam da. Kalkamam abi. Dökülün istediğiniz kadar kalkmam. Şöyle. Bir düşmeseniz olmaz mı ya? Mesela şunlardan bari bir alıp geleyim. Mesela şunlardan da yapabilirim. Aa, farklı renkleri de var. Çocuklar şöyle bir bayağı girsin. Öyle. Aa, çok mutlu olsunlar. Aa desinler. Bana hediye gelmiş. Hatta başlayayım şimdiden. Mesela kızlar pembeyi genellikle sever ama pembem çok küçük. Şunu yapsam severler ya. Hadi BUĞLEM. Şunu güzelce iyi kalpli bir şey yollayalım. Özel sipariş part 1 çek. Sizin Çocuklar çok mutlu olsun. Ya aşkına birisine yollamam da. Şöyle evde onlar için durur yani. Onların olmuş kadar olur. Yani. Onların olmuş kadar olur. Ya keşke yollama şansım olsaydı, neyle yollayayım? Yollayamam. Ama yani onlar için şöyle güzel bileklikler yapsam. Ya mutlu olsunlar, ben onlara bir şey yapayım. Ama illa göndermem lazım. Mesela şöyle iyi kalpli birileri. Şöyle çalışkan. Güzel olabilirdi. Az önceki video da güzeldi ya. Senleyken burada içim ferah. İşte vur kaç tatlı ve iyi gibi değil. O iş eskisi bile değil. Hayatı yalan bir de duysam bebeğim tam yalan. Değiştir enerjini, açık gözlerini. Geceye kavuşma vakti bu hadi. Gerçek yüzüm belli, günahımla ay daha iyi. Taktiğini bildirelim, çürümüş bak içim. İçindeki nefret fırlar damarlarım damar. Dur. Şu bitsin de video çekeyim. Çok güzel bir video. Hatta şimdi yaparken çekeyim. Sizi açık mı bıraktım? Özür diliyorum. Seviyorum. Bay bay.